Okulların açılmasına az bir zaman kaldı. Dün yaptığımız bir canlı bağlantıda dile getirilen bir sorunu hatırlattı. Birazdan size sunacağımız haber. Haber şöyleydi. Türkiye'de köy okullarına yeniden dönülmesi gerek. Taşımalı eğitim iyi sonuç vermiyor şeklindeydi. Köy okullarına yeniden dönüş diye umutlandıran bir gelişme oldu bizi. Çok önemli bir gelişme. Bunu sizlere şimdi sunalım. 2023, özür dilerim, birdenbire karşımdaki başka haber vardı. Köy okullarının ve nüfusu az olan yerdeki okullarının yeniden açılabilmesi için belki de ana sınıfı ve ilkokullara öğretmen normu verilmesi için gerekli öğrenci sayısı azaltıldı. 5'e indirildi. 5 öğrencisi olan ana sınıflarına öğretmen görevlendirilebilecek bundan sonra. İlkokul açılması içinse öğrenci sayısına bakılmayacak. Çok önemli bir gelişme.
Günaydın. Nasılsınız bakalım?
Köy ve benzeri yerleşim yerlerinde sınıf açılması için gereken öğrenci sayısı azaltıldı. İlkokul açılması için öğrenci sayısına bakılmayacak. 5 öğrenci olan ana sınıflarına öğretmen görevlendirilecek. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ana sınıfı, ilkokul ve liselere yönelik yönetmelikte değişiklik kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre öğrenci sayısı 5'ten az, 20'den fazla olmamak üzere açılan ana sınıflarında oluşturulan her grup için bir okul öncesi öğretmeni norm kadrosu verilecek. Alınan kararda Bilim ve Sanat Merkezi binasında açılan anaokullarına ise müdür norm kadrosu verilmeyeceği belirtildi.
HDP'ye bakanlık tartışması yargıya da taşındı. Millet İttifakı içindeki tartışma. İyi Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz TV100'de katıldığı canlı yayında İyi Parti ve parti yöneticilerini kastederek ihale aldıkları iddiasında bulunan gazeteci Barış Yarkadaş hakkında soruşturma açılması istemiyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
HDP'yi meşru saymıyorsan kardeşim, o zaman HDP'lilerin verdiği katkıyla seçilen belediyelerde daire başkanlığı da yapmayacaksın, genel müdürlüğü de kabul etmeyeceksin. Bu nasıl bir siyasi tavırdır?
TV100'de yayınlanan ve Gürkan Acır'ın sunduğu Taksim Meydanı programına katılan gazeteci Barış Yarkadaş söyledikleriyle gündem oldu. Yarkadaş'ın iddialarına İYİ Parti'den yanıt gecikmedi. İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz, Barış Yarkadaş hakkında iftira suçundan soruşturma açılması istemiyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
HDP'lilerin verdiği oylarla, onların verdiği katkıyla belediye başkanları seçilecek. O belediye başkanlıklarının dairelerinde daire başkanlarınız oturacak, genel müdürleriniz olacak.
İhaleler alınacak. Ondan sonra da diyeceksiniz ki efendim biz HDP'yi meşru saymıyoruz. HDP'yi meşru saymıyorsan kardeşim, o zaman HDP'lilerin verdiği katkıyla seçilen belediyelerde daire başkanlığı da yapmayacaksın, genel müdürlüğü de kabul etmeyeceksin. Bu nasıl bir siyasi tavırdır?
Yarkadaş'ın iddiaları suç duyurusu dilekçesinde yer aldı. Uğur Poyraz'ın avukatı Eray Gülcü, İYİ Parti'nin yönetim kadrolarını, milletvekillerini, akrabalarını, eşlerini, dostlarını zan altına alarak kamuoyunda küçük düşüren beyanların titizlikle araştırılmasını, hakikatin ortaya çıkarılmasını talep etmek zarureti hasıl olmuştur dedi.
Şirketimin sermayesini artırmak istediğimde, bu nasıl bir siyasi tavırdır?